Mardin'de ilginç manzara, belediye yetkilileri çağrıda bulundu. Mardin'in Kızıltepe ilçesinde belediye ekipleri çöp toplama çalışması yaparken ilginç bir manzarayla karşılaştı. Belediye yetkilileri bu durum karşısında duyarlılık çağrısında bulundu. Edinilen bilgilere göre Kızıltepe Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri akşam saatlerinde çöp toplama çalışması yaparken ilginç bir manzarayla karşılaştı. İlçe merkezinde bulunan bir çöp konteynerine bir motosikletin ön tekerleğinin zincirle bağlandığı görüldü. Çöp kamyonu konteyneri boşaltmak üzere durduğu sırada konteynerin hareket ettirilemediğini fark eden ekipler, durumu inceleyince motosikletin zincirle konteynere kilitlendiğini anladı. Ekipler konteynerin zarar görmemesi için dikkatli şekilde çalışarak çöp toplama işlemini sürdürdü. Belediye yetkilileri bu tür durumların hem temizlik çalışmalarını aksattığını hem de çevrede güvenlik riski oluşturduğunu belirterek vatandaşlardan daha duyarlı olmalarını istedi.